Düştüm. Bir düşüşe tutundum desem daha sahici olur. Takılan çelmeyi dost belledim. Bu yüzden düşüşlerimi tesadüf saymıyorum. Elimi verdim, kolumu kaptırdım. Elimdekileri aldın diye hayıflanmıyorum. Kolumu versen kafi. Duvarlar ördüm. Yine ben tosladım. Bir tökezlemeye koşturdum. Ağladım, zırladım. Elmacıklarım dışında kimsenin haberi olmadı. Haber saldım, elçimi vurdular. Boğuldum. Ne kıyı fark etti ne deniz. Son gemiyi kaçırdım. Limanı da artık mühim değil. Uzaklara daldım. Oksijen tüpümü çaldılar. Yazmaktan önce silmeyi öğrendim herkes gibi. Herkes leş gibi. Yalnızlaştım. İğne atsan yere düşmezlerden oluşan boşluklar biriktirdim. Kucak açtım, sırtımdan vurmayı yeğlediler. Üçe kadar saydım, dörtten küfür yedim. Su akıp yolunu buldu, ben yangınımla kaldım. Akışına bıraktım, kuraklık buldum. Üşüdüm, kararsız kaldım. Kararlar hep sızım olarak kaldı. Sevdim. Hafızam bir gönlün oyuncağı oldu. Buna bir çare düşündüm. Bu çareyi düşünmekten bir çare oldum. Tutunamadım. Yıkımlar inşa ettim. İçimde depremlerden kat çıktım. Sustum. Bazı gürültülerin gıkı çıkmaz dedim. Kuru gürültülere ezgi muamelesi yaptım. Böyle gitmez dediğim her ne varsa arkasından el sallamaya bile fırsatım olmadı. Alıştım. Siz alışmayın. Doğdum. Ölüyorum.